Vara vara vara. Vara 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 vara. Vara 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 vara. Vara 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 vara.
Ne var ne bakıyorsunuz? TikTok'un en güzel, en samimi, en güzel giyineni ve en sempatiği bensem bu benim suçum mu? Değil.
Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekeyim.
Alev alev yanıyorum yangınlarda.
Roblox. Gülüşlerine kurbanım, damarlarında kanım, sensiz sitemkarım ey canım cananım.
Tanımayacak olanlar arabadan insin. Beni tanımadan diyor ne kadar zalimsin. Rakibim olamazsın ki köpeğimse cinsim. Bozuk hesap edemedin sigara vitaminsin. Bak tek tek da. Bir de benim stüdyoma geleceksin da. Baba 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 Allah Allah. Vuracağım kafasına bam bam bam.
Hoş geldin.
Evet.
Evet ne?
Merhaba.
Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Hoş geldim, hoş buldum ve evet buradayım.
Right now, lick it good, lick it just like you should. My neck, my back, lick my just like that.
Delilik öyle kolay olsaydı ben yıllarımı vermezdim.
Derdime derman olmayan bir kadına gönlümü vermişim, anlıyorsun değil mi?
Mesleğimi değiştiriyorum. Artık fahişeyim, orospuyum. Kuzeyde bakın.
Bak iyi olmadı.
Sen mi hatırlarsın da artık
You're so pretty. Baby, I'm yours, baby, I'm yours, baby, I'm yours.